Merhabalar, bugün sizlere Beyaz Zambaklar Ülkesinde Grigoriy Petrov'un e, yazar, yani Grigoriy Petrov bu kitabın yazarı, Beyaz Zambaklar Ülkesinde isimli bir kitap yazmış. Buradan bir anekdot okuyacağım. Ee, Avrupa'nın kuzey ucunda yer alan bu ülkede iklim serttir. Sık sık yağan yağmurlar, sürekli sis, bazen baharın sonunda bile etkili olan soğuk ve dondurucu hava, Ağustos'ta gelen erken kış. Toprak verimli değil çünkü ülke sathının büyük kısmı taşlık ve kayalık çorak arazilerden ve alçak bataklık ovalardan oluşmaktadır. Doğal kaynaklar hemen hemen hiç yok. Zirai faaliyet ve çiftçilik zor şartlarda yapılabilmektedir. Hiçbir zaman kendi bağımsız devleti olmayan ülke halkı sürekli komşu halkların egemenliği altında yaşamıştır. Bu ülkenin adı Finlandiya'dır. Burası Finlandiyalıların toprağıdır. Finlandiyalılar hararetli bir sevgiyle bağlı oldukları soğuk ülkelerini Fin dilinde bataklıklar ülkesi anlamına gelen Suomi ismiyle anmaktadırlar. Yani kitap aslında Finlandiya gibi bir ülkenin nasıl var olabildiği, topraklarının verimsiz olması ve topraklarının herhangi bir madenlerinin olmaması, bataklıklardan oluşmasına rağmen eğitim sayesinde nasıl bir gelişmişlik ortaya koyduklarını anlatmaktadır. Hatta kitabın arkasında bir yazı daha var. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde, onu da okuyayım size. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Mustafa Kemal Atatürk zamanında Türkçe'ye ilk kez çevrildi. Atatürk kitabı okuduğunda bu destansı başarıya tek kelimeyle hayran, hayran olmuştu. Derhal kitabın ülkedeki okulların ve askeri okulların müfredatına dahil edilmesini istedi. Türk öğrenciler ve askerler ülkede, ülkelerindeki yaşamı yenilemek için mutlaka bu kitabı okumalıydılar. O vakitler kitap o kadar çok ilgi gördü ki Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok okunan kitap haline geldi. Bu kitap tüm yoksulluğa, imkansızlıklara ve elverişsiz doğa koşullarına rağmen bir avuç aydının önderliğinde askerlerden din adamlarına, profesörlerden öğretmenlere, doktorlardan iş adamlarına kadar her meslekten insanın omuz omuza bir dayanışma sergileyerek Finlandiya'yı ülkelerini geri kalmışlıktan kurtarmak için nasıl bir büyük mücadele verdiklerini tüm insanlığa örnek olacak bir şekilde gözler önüne sermektedir. Halkların destansı özverisiyle yoksulluktan kurtularak ekonomik, politik ve kültürel olarak nasıl mükemmel bir ülke yaratılabileceğini gösteren, okurlara dudak ısırtan ölümsüz bir eser. Ben bu kitabı okudum. Gayet güzel bir kitap. Hatta üç yıl önce okumuştum.
Yani bir solukta okuyup bitirebileceğiniz bir kitap, tavsiye ederim. Size iyi okumalar dilerim. İyi akşamlar.